Poppy Playtime'a devam ediyoruz. <laughs> Compelling Shaders. Bu girişe hiçbir zaman alışamayacağım değil mi? Arkadaşlar bugün o Dog Day'den kurtuluyoruz ya. Bugün o Dog Day'den kurtuluyoruz. Bakın ben önceki bölümde sona kadar gelmişim meğer. Ancak neyse. Arkadaşlar burada Dog Day beş saat Burada beş saat konuşacak. Bunun alt yazılı hali önceki bölümde var. İzleyebilirsiniz. Önceki bölümün sonlarında. Kaç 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 kaç. Çabuk. Kaç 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 kaç. Oha, başarıyorum lan, tekte mi? Tekte mi geçiyorum? Hadi. Koş. Koş. Ee, Dog Day'in sesinin böyle olmadığından eminim. Neyse. Aha, buradan kaydedecek şimdi. Tamam, güzel. Bu, bu kısımdan bir an önce kurtulmak istiyorum. Ollie alıyor, arıyor. Ollie.
Hey, are you all right?
Oh, geçmişiz.
No casualties or lost body parts? <sighs> I'm really glad you're okay.
Buradan ne?
I don't want to lose any more friends to this place. Hey, did you see the shrine? Catnap made it for the prototype.
Bizim buradan kurtulmamız gerekiyor herhalde.
See, before Catnap turned into Catnap, I guess there was some pretty serious accident.
Lan. Aha, hallettik.
He almost died, but they say that the prototype saved his life, giving up his own freedom in the process. In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. So Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful. That shrine, scare you?
Ne?
If you thought that was terrifying, just wait until you see the real thing.
Gerçekten prototipi tanrı gibi görüyor Catnap aslında.
Anyways, we're really close to the end.
I sent you a new key. You're going to the counselor's office instead.
Dostum sadece bir okula giriyorduk. Bir anda oyun evine geçtik.
It's not ideal, but it should have enough juice.
Bir oyun evi bu kadar korkunç olmamalıydı arkadaşlar.
If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. And keep your eyes open for Catnap.
Buralarda bir yerde bir harita vardı.
Every shadow, every flickering light is a hiding spot.
Aha burada vallahi.
He always stalks his prey first.
Playhouse. Ha okul orada, tamam.
Take away anything you have to defend yourself. And when you're at your most vulnerable, he'll kill you.
Ha okul burası değil, burasıymış lan. Ha yo, burası Home Sweet Home ya.
Catnap lives for the hunt.
Değil mi?
Good luck. Talk soon.
Evet, burası Home Sweet Home. Okul şu ya, tamam. Tamam, şunu açacağız sadece. Değil mi? Açacağız değil mi? Bizim şu anki objektifimiz neydi ya? Görmedim ben. Restore the power falan filan. Tam okuyamadım. Kaçırdım o kısmı. Buradan mı ilerliyorduk? Anahtar mı göndereceğim bize? Ne yapacaksın? Aa harbiden. Anahtar gönderdi. Aa bu ne? Counselor's Office Key. Korkuyorum. <sighs> Bu ofis. Ne ofisi acaba? Kimin ofisi bu? Catnap'in ofisi falan mı burası? Aa ofisin kapısı açılmış. Tamam. Peki. Ne yapacağız biz acaba? Oradaki pili mi alacağız geri? Herhalde o. Ha, geri dönüş yok artık. Ne güzel. Ya, ya bu neden burada bu kadar çok kasa oturulmuş oturtulmuş oyuncak var acaba? Çok merak ediyorum. Aha. Yansımam. Ama ben yokum. Ellerim var sadece. Şaka mı?
Ç- Ç- Bir dakika. Bir dakika. Ben yok. Ben almayayım. Ben almayayım. İstemez. Hayır. Cat Catnap'le yüzleşmeyeceğim, tamam mı? Catnap'le hiçbir zaman yüzleşmeyeceğim. Buradan bir şey mi yapacağız? Ne yapacağız? Biz buradan çıkacağız demek ki. Bugün güzel bir gün olur diye düşünüyordum. Catnap'siz bir gün. Bir sonraki haftaki ka- ka- halime kakalayacaktım ne güzel kendime. Of. Ne güzel. Yine bulmaca. Hep bulmaca, hep bulmaca. Bu Poppy Playtime öyle zaten. Bulmaca oyunu. Araya böyle küçük küçük korku katıyorsun. Bir de bolca bulmaca koyuyorsun. Al sana korku oyunu. Yok öyle. Vallahi oldu. Oldu, oldu da ne işe yarayacak acaba? Nereye açtım ben? Işığı açtım. Ne güzel ya. Sadece bu iş, bunun için mi bu kadar uğraştım ben? Çok sağ Mobile Entertainment. Gerçekten bunu daha önce de yapabilirdim dostum. Buradan hızlıca zıplayıp geçebilirdim. Ee, Buradan nefret ediyorum. Bu ne lan? Head of Player. Stella Greybell Beller mıydı? Okuyamadım. Stella Graber. Graber mı? Aynen Graber. Bu nasıl soyad lan? İnsan biraz düşünür soyad koyarken. Allah'ım yarabbim. Aa, burada bir yerlerde bir kaset olmalı. Aha da burada.
Oh, Mister and Missus Hartman.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Of. Üzerinizde anahtar falan yok değil mi? Lan yerde anahtar varmış ya. Yerde anahtar varmış. Şaka mı yapıyorsunuz siz ya? Siz benim sabrımı mı sınıyorsunuz? Allah'ım yarabbim. Buradan mı gideceğiz? What the f... Burada asansör. Kapıya hiçbir şey yapılmıyor. Tamam. Şuradan mı? Şuradan mı? Herhalde. Bir dakika. Tamam, orası değilmiş. O zaman şöyle. Çok mantıklı. Aşırı mantıklı. O. Da göremiyorum ki böyle. Şaka mı? Şaka mısın ya? Kırmızı gazdan nefret ettim. Gerçekten nefret ettim. Ne iğrenç.
Ya abi sen şaka mı yapıyorsun bana ya? Gerçekten bunca zamandır oradaydın ve bana söylemedin değil mi? Seni deşeceğim. Catnap. Aa vallahi oldu. O burası gazlı değil, güzel. Bir yerde bir bipleme sesi duydum. Deşeceğim birazdan. Ha. Bir dakika. Tamam. Peki ben geri nasıl ineceğim? Şöyle mi? Tamam. Bu kadar. Peki. Nereye açtım acaba? Burayı. Güzel. Gel gel sen gel sen gel. Seni çok güzel yerlere götüreceğim, gel. Gel artık. Bir dakika. Onu oradan nasıl çıkarabileceğimi biliyorum. La! Tekrar in.
Ve bam! Bakalım nasıl olacak. Ha ha ha. Baba biliyor. What the f***? Kabus şeyi, gazı. Bir dakika. Burası orası mı? Ne oluyor lan? Ne oldu lan öyle?
Oğlum Catnap beni tokat.
Flower. Find the flower. This isn't a place you come back from.
No. Has. What the f***?
Do you have any idea what you're doing?
Burası ilk geldiğimiz yer. Catnap'in suratına benzeyen bir bulut.
Do you know what's happened here?
Hayır bilmiyorum. O yüzden onu öğrenmek için geldim ya zaten. Allah Allah.
Do you know who we once were?
Bu Miss Delight mi? En son bölümde vardı. Evet çocuklar burada öğrenmiş de.
Do you see why we have to end this?
Bu ne lan? Burası Dog Day ile karşılaştığımız yer. Bir çocuk var. Oğlum niye böyle lan bura?
Do you even know what's real?
Burası ne oğlum? Ha burası ofis. Tamam. Ne lan? Mesaj gelmiş. Ha bu arada arkadaşlar ya... Huggy Wuggy! Lan! Şşt! Ne yapıyorsun lan?
No, you don't.
Seni en son üç yıl önce kutuyla fırlatmıştım yere. No we don't mu dedi o? Huggy Wuggy? Prototipin eli? Bir dakika. Ne oluyor orada? Hayatta mıyım? Sanırım yaşıyorum. Lan o e. Maskemi niye aldın lan benden? En önemli varlığım oydu. Neyse. En son Ha, biz başından beri bunu yapacaktık. Tamam. Zaten orada Sky Dome deyince aklıma gelen ilk şey Poppy ve Kissy Missy ile çıktığımız asansördü.
Okay, that should be enough power. Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here.
Ee, huge battery mi?
It's the door by the cable car you arrived on.
Nerede?
Good luck.
Oha! Kafam kadar. Bir dakika ya. Catnap'in geldiği yer bura değil mi? K- Bakın kırk sekiz dakikadır kayıttayım. Yok abi yok. Yok abi ben almayayım. Yok. Yok. Bir dakika. Çıkış neredeydi? Çıkış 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 çıkış. Hah orada. Burası değil mi? Evet. Şimdi burada oyun kesilecek değil mi? Nasıl da bildim? Nasıl, nasıl da bildim? Şimdi burada ufak bir catnap kovalamacası vardı arkadaşlar. O kovalamacayı yapacağız. Sonra da bırakacağız. Allah! Kaç. Asansör şurada. Tamam. Ha! Koş! Şşt! Şşt! Neden, neden, neden? Buna katlanamıyorum artık. Bitiyor arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Burada bırakıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. dört gün sonra, yani bu salı yayınlarıma gelmeyi unut yayınıma gelmeyi unutmayın. Salı gününden itibaren canlı yayınlara artık başlıyoruz. Şöyle bir rutin belirledim. Cumartesi video, pazar yayın, pazartesi short atacağım. Ben hatta abone sayacımı ve chatimi bile hazırladım yayın için. Bakın sayaç şöyle görünüyor. Bakın şurada da şöyle görünüyor. Chat'te sayac-, sayaçların hemen altında. O zaman sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. İyi geceler, iyi uykular. Yeter artık, kapatayım artık. Arama, aramayı diyorum. Kaydı. Hadi bakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.